Я тону в этой саге, пока дымится.
Selamun aleyküm. Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Sağ olun. Yorumlarda çok soruyorsunuz nasıl olduğumu.
Naber nasılsın? Burnun kapıya kısılsın.
İyiyim.
İyileri Ne donu ne kilo da.
Allah razı olsun hepinizden.
Üzülüyorum.
Bu arada yorum demişken arkadaşlar bir yazın ya, videolar nasıl gidiyor? Eğleniyor musunuz? Biliyorsunuz yani Efsane Ejderhalar Mirası'ndan video çekip de bir gelişim sağlanmayacağını siz de farkındasınızdır umarım. Siz eğlenin diye yapıyoruz. Yani bir yorumlarda bir insan bekliyor yani.
Abi yanlış anlama, dilenci değilim, öğrenci, camı açar mısın?
Yok kardeşim, sağ ol.
Neyse, sizi daha fazla sıkmadan şu anda ben ne yapıyorum kardeşim? Delirdim, 15 level habuda ne işin var senin dediğinizi duyar gibi.
Kaplumbağa dedesi.
Şu anda TP 99.83, 2-3 tane daha habu kestiğimiz zaman 14 levele ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Peki 14 levele ulaşınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
Lan olmaz olur mu? Hayvan.
Gençliğe bak, gençliğe. LGBT'li, LGBT.
Gidip bir tane omuzluk alacağız, takacağız işte, o kadar. 14 level olmak sadece 15 olmamız için bize bir basamak gibi bir şey oluyor. Hani biraz da sohbet edelim diye açtım bu videoyu buradan. Yani görün yani habunun ne kadar insanı böyle midesini bulandırdığının farkındasınızdır. Gerçekten hani bu levelde bu yüzüklerle bu itemlerle kesmesi biraz zor. Özellikle 13 level oldum ve hala hani 13 levelin itemlerini bulamadım. Videoyu izleyip de satranç taşlarından koleksiyonu olan varsa, ne bileyim vahşet itemleri, çizme, hasır masır, eldiven bilmem ne.
Hani varsa abi sıkıntıdayım, anladın mı? Okullar mokullar biliyorsun, değişik yani bu işler.
Ücret mukabilinde, bakın dilenmiyorum, ücret mukabilinde satın almayı istiyorum efendim. 14 seviyeye de çok şükür ulaştık arkadaşlar. 8 altın geldi. Ne yapacağız bu altında bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yeşil itemlerle falan oynuyorum. Şimdi bunları da yenileyeceğiz. Ayakkabı zaten yok. Hala yıkımla falan takılıyorum.
Cebinde para mı var lan köpek? He?
Yani arkadaşlar herkes kendi eşine dostuna item ayırırsa biz ne yapacağız ya? Allah aşkına ya. Varsa çıkarın lütfen.
Ya kardeşim hadi bak gücenme, ben senin abin babanım, anladın mı?
Neyse, daha fazla boş yapmadan şu kalan 24 dakikalık efektleri de bitireyim. TP iksiri bastık. Ziyan olmasın, hemen geliyorum. Dostlar bundan önceki videolarda Kretz etkinliği mağazasından alabileceğimiz şeyleri alırken madalyonları almamıştım ve level kasacağımı bildiğim için 14 levelin madalyonunu almayı tercih ediyordum. Şu anda mağazanın kapanmasına 4 saat kalmışken hazır 14 level olduk. Madalyonumuzu da alalım. Burada aksesuarlar bölümünden 14 level istek yüzüğünü alıyorum. 20 istek 127 bilgelik veriyor bize. 13 levelin istek madalyonunu da almayacağım çünkü 20 istek veriyor. Ben de zaten istek yüzüğü mevcut şu anda. Madalyonumuzu aldığımız zaman tam 17 tane sikkemiz kalıyor. Geriye kalan sikkelerimi de burada 5 tane Ludiel, 5 tane kart destesi, bir tane seçkin onur merhemi alıyorum. Çünkü seçkin tecrübe merhemi 2 kat arttırır demesine rağmen olağanüstü tecrübe iksirinin 3 kat arttırmasından daha fazla arttırdı. Onur merhemi de bir o kadar etkili olacağını düşünüyorum.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bunu da çantaya eklediğimiz zaman 13 oldu. Kalan 4 sikkeyi de buradaki dönüşüm iksirlerinden birer tane alarak değerlendiriyor. Şu anda Kres figürü mağazasıyla işimiz tamamen bitti.
Sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi hatır bilip düşür.
Madalyonumuz da hayırlı olsun deyip şöyle takalım. Bir de 14 level olduğumuzda gizemli vahşet omuzluklarını satın alıyoruz. Çarşı geliyor, buna biraz sembol deneniriz. Yalnız videonun şerefine bir tane sembol deneyeceğim. Sembolü satın aldım. Gizemli vahşet omuzlukları diyorum ve kurban edilen güç, güç ve anti travma geldi. 30 can vermiş. Gelen sembole bak ya, 30 HP geliyor.
Oğlum bu ne lan amına?
Abiler hazır gölgede efektleri eritiyorken size önemli bir şey daha söyleyeceğim. Dragonswar'ın resmi Discord'unda Dwarbot diye bir bot var. Buna ünlem ödül yazdığınız zaman size günlük ödüller veriyormuş. Bugünlük bana gökler verdi. Bir arkadaşım daha yaptı. Ona da 4 basımlık versi de verdi. Yetenekli falan veriyormuş. Bayağı iyi yani. Günlük ödülleri de Discord'dan almayı unutmayın derim. Ödül sistemini de burada duyurulardan görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel ödüller var. 4 saatlik iyi eğlenceler, Versida, Sitri gibi. Yani neredeyse boş yok diyebiliriz yani. Bir tek şu dönüşüm iksiri. Bu kadar madalyanın, bu kadar savaşın içinde oyunu biraz daha yaşanılabilir kıldıkları için yönetim ekibine teşekkür edip
Sahte varoşları gez bütün tekili.
resmi yerli ve milli Dragonswar yayıncısı olan Rionite'dan
Togg otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli.
aldığım taşı da gizemli vahşet omuzluklarına basalım. Bu da bize 27 bilgelik civarı güzel bir stat verecek. Kendisine de yardımları için teşekkür ederim.
Sahte varoşları gez bütün tekili.
Hazır elimiz değmişken halkasını da takmayalım mı? Yarım yamalak da olsa bir tane itemimiz hazır oldu şimdilik. Nisan ayı başladığı gibi Nisan etkinliğimiz de geldi. Hoş gelmiş. Şu etkinliği hemen kısadan özet geçeyim. İki tane bir kez yapılabilecek görev var. Biri tavernadaki pokerden alınıyor. Öbürü ise bilim adamından alınıyor. Bu ikisini yaptıktan sonra etkinlik açılıyor.
Abi ben anlamadım.
Peki nedir bu etkinlik? Gizedor'a gittiğimiz zaman diyorsun ki senin bebeklerle olan sorunun ne kardeşim, ben sana çözeyim. Şöyle kesimlerden bize Gizedor'un sağ başı, sol başı, sağ bacağı gibi Parçalar düşüyor. Bunlara tıklayıp kullanmak dediğimizde birleşiyor ve bir tane küçük Gizador oyuncağı almış oluyoruz. Şu anlık 4 tane Gizador oyuncağı yaptım. Oyuncakları da rehber vizora vererek buradan 6 tane sürprizli karamela ve jeton alıyoruz. Karamelaları ise kullandığımız zaman bize biraz efekt veriyor ve şu şekeri kullandığımız zaman şeker kağıdı diye bir şey çıkıyor. Bu şeker kağıtlarını biz ne için kullanıyoruz? Etkinlikte oyuncak yadigar ve topuz diye 2 tane materyal var. Bunları kullandığımız zaman bize başarı veriyor. Bunlarla birlikte bu kağıtlarla da başarı kasıyoruz yani bir nevi öyle bir şey. Peki hocam kesim atarken benim çantama cırcır böceği dolanmış ağ falan attı. Bunları ne yapacağım diye soracak olursanız hemen tavernaya geçiyoruz ve cırcır böcekleri ve örümcek ağlarını da buradaki NPC'ye verdiğiniz zaman size bir miktar jeton veriyor. Yani ne kadar çok kesim o kadar fazla jeton. Elimdeki malzemelerin hepsini teslim ettiğimiz zaman 70 jetonumuz oldu. Daha ilk günden mükemmel bir başlangıç ve bu videodan da benden bu kadar olsun. İzlemekten keyif alıyorsanız bu videoları çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kalbin gözü açıldı çoktan doymaz. Feryadımı duymaz. Can candan ayrı kalmaz, kalmaz.